Nazife Hanım da, Erdal Bey de, Cem Bey de daha önce programı izlemişler, aşinalar.
Hı hı.
Siz ilk defa hiç izlemeden buraya geldiniz ve yarışıyorsunuz. İster istemez ne zaman durdurulacak, ne zaman harf alınacak bu konularda eksiğiniz var.
Evet, evet.
Merak etmeyin.
78 milyonun izlediği programı ben izlememişim. Bu da benim.
78 milyon biraz abartı olur ama yani işte 5 senedir devam ediyoruz.
Evet.
Buyurun gelsin. Şöyle bir soru. Esnaf jargonunda samimi indirim.
Samimi indirim. Evet, esnaf.
Hani size bir indirim yapalım değil de size bir nokta noktamız olsun.
Hı. Şey yapalım. İkram.
İkramdır o. 500 puan değerindedir.
Bravo.
Hesap ortada. 14 tane sorum var. 4 tanesine cevap verdiniz. Yalnızca bir tane harf aldınız. 10 tane harf alabilirsiniz son 10 soruda. Soru başına bir harf, rahat rahat ilerleyelim. Gelsin.
Ama hepsini bilmesi lazım.
Hepsini bilmesi lazım.
Onu da söyleyin de.
Kesinlikle.
Ha.
<laughs> Onu unutmayalım.
<laughs>
Buyurun efendim. 6 harflidir. Şöyle sorulmuştur. Demiş ki fasulye, bakla gibi sebzelerin yeşil kabuğunda bulunan sert ve uzun lif. Bu fasulye nokta noktalı.
Bu fasulye nokta noktalı, bu fasulye nokta
Dişime geliyor nokta noktalı.
Harf almam lazım.
Bir tane alalım.
Balıkta da olur diyeceksin.
Sebze sevmez misiniz?
Yok, sevmem.
Balık sever misiniz?
Balık severim.
Balık seversiniz.
Kılçık.
Kılçıktır, 500 puan değerindedir. 6 harflidir, son 6 harfli cevabımızdır. Gelsin görelim efendim. Diyor ki soyu oluşturan tüm hısım ve akrabalar.
Soyu oluşturan tüm kısmı akrabalar.
Hepsi birden.
Aile. Ne diyor?
Hali hazırda yaşayanlar, öncekiler.
Sülale.
Sülale 600 puan değerinde, 2800.
Hocam bak hiç şaşırtmıyorum yalnız ha.
Yalnız siz tabii bakışları göremiyorsunuz.
Hiç
Öyle bir odaklanma var ki öyle böyle değil.
Tabii tabii. Hiç de şaşırtmıyoruz yani.
Çok güzel gidiyorsunuz. Buyurun Can Bey.
Dur bakalım. Hayırlısı.
Halledeceğiz bu işi inşallah. Yarısına geldik bile. Görelim. Aşk ve muhabbetle bağlı olunan kişi.
Sevgili.
Tertemiz bir 700 puan daha, 3000'i aştı. Balık seviyorsunuz, balıktan geliyor soru. Gelsin. Bir balık türü. Tavası, ızgarası, buğulaması ve dolması yapılan bir balık türü.
Balık da hiç sevmem.
<laughs>
Yani sevmediğim yerden çıktı.
Tavası, ızgarası, buğulaması bütün balıkların yapılır.
Bir harf alayım.
Dolması yapılır. Nokta nokta dolması. Oradan aklınıza gelebilir.
Bakın.
Hani sardalyayı da yaprağa sararlar. Öyle değil. Bunun içini dolduruyorlar.
Ben bildim.
Harf alayım, bilmiyorum onu.
Bir tane daha. Çok güzel. Demek ki sesli harfle başlıyor.
Ne bu? Ne bu ya?
<clears throat>
Onun çorbasını yaparlar.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha.
Bilmiyorum. Balıkla hiç ilgim yok ya.
U.
Uskumru.
Uskumru.
Artık balığın kendisini alalım artık yani. Hepsi.
400 puan.
Biraz böyle
Balıkla hiç ilgim yok yani.
mutfakla ilginiz var mı?
Yok.
Yemek falan yapmaz mısınız?
Yok.
Yapmayın ya. Tarif ve yani tariflerde geçen bir tabir soracağım.
Yemek mi soracaksın? Soruyu değiştirelim.
Soruyu değiştiremem. Sormuş bulundum bir defa.
Tamam peki.
Tek bir kelime MMA diye bitiyor. Şöyle soruluyor.
MMA.
MMA. Ya M ya Ma. Gelsin görelim. Kaşık, kepçe, kap gibi gereçleri kenarlarından taşacak, üstünde yığın oluşacak şekilde doldurma. Bir nokta nokta kaşık tuz. İki nokta nokta kaşık un.
Ha.
Bilirsin bunu.
1.1
Üzerinde yığın oluşturacak.
taşım. Bir taşım derler.
Taşım o kaynatma Can Bey.
Ha. Harf alayım, bilemedim bunu.
Bir tane alalım. Çok güzel. Üzerinde yığın oluşturacak. Böyle üzerinde bir küçük şey oluşacak. Ney?
Tümsek mi?
Yükselti, tümsek, bravo.
Yükselti.
Başka?
Yok, harf alayım.
Bir tane daha. Hediye gibi geldi vallahi.
Toplama. Toplamak mı?
Toplama değil. Top birlik.
Top birlik, top birlik sana da çıktı.
Yani toplamak olabilir.
MMA diye bitiyor Can Bey.
Toplamak.
Kaşıkla.
Dağ değil de.
Harf alayım.
Bir tane daha.
Ya harfleri burada harcadık ya. Böyle iyi olmadı.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Toparlarız.
Çok güzel yerden geliyor.
Bilmiyorum. Bir harf daha alacağım ben.
Hemen bir tane daha.
Bir de
Durduralım mı?
tepeleme.
Nedir?
Tepeleme.
Tepelemedir. 400 puan değerinde.
Ya İhsan söylesene ya. Ben bir şey soracağım.
Buyurun.
Şu saatten sonra Cem'i geçme şansın hala devam ediyor.
Var.
Tamam, devam edelim o zaman.
Var.
Hocam aşk olsun.
<laughs>
Nasıl olabilir böyle bir şey?
Nasıl ya?
Hocam harften ziyade cümle alabiliyor muyuz?
Buyurun. Şimdi paragraf istesin. Onu verin.
Ya tamam.
Toplu alıma geçtin sen.
Tamam da mutfağı nereden bileyim abi ben?
Bir tane daha var yalnız mutfak sorusu.
Bir tepe... Eyvah.
İhsan güzel ayarlamışsın bence.
Güzel ayarlamışsın bence.
Ne bileyim, ne bileyim.
Evet.
Şimdi bu
Hı.
Abime holden sor, holden.
Amerikan filmleri diye sorduk biz de. Hani dublaj yapılırken bizim dilimize adapte ederken kullanılan bir tabir. Olmadı mı? Durun, soru benden daha açıklayıcı olacak. İki kelimeden oluşuyor Can Bey.
Tamam.
Lütfen harf almayın. En fazla iki harf alma hakkımız kaldı çünkü.
Kaldı, yapma ya.
Evet, evet. Buyurun. Bunu harf almadan buluruz. Amerikan filmlerinde oğlan çocukları ve delikanlılar için kullanılan bir tabir. Çabuk odana nokta nokta.
Çabuk odana nokta nokta.
<laughs>
Dublajda.
Harry Joel Osment.
Çok iyi bilirsin bunu.
Çabuk
Ya normalde bilmem lazım evet ya.
Kesinlikle.
Amerikan filmlerinde
oğlan çocukları ya da böyle yaşı küçük olan delikanlılar. Sen de nereden çıktın? Nokta nokta.
Hey bayım.
harf alayım, bilemedim.
Peki bir tane alalım. Çok güzel. Bir Ç harfi. Durduralım, düşünelim Can Bey. Bravo.
Ne yapmak istiyorsun ahbap?
<laughs> Ya tamam, onu o benim aklıma geliyor da o değil.
Evet. Ha o
<laughs>
İki kelime.
değil elbette de.
Amerika.
Hani daha böyle tam yetişkin değil ama.
Ha.
Ya <laughs> çok iyi bilirsin bunu ya. Yemin ediyorum.
Ya bilirim de.
İyi akşamlar Mr. Jefferson. İyi akşamlar nokta nokta.
<laughs> Dur, bir dakika dur. İnsan bir dakika. Düşüneyim.
Ç harfine dikkat. Çok kritik bir yerden geldi o.
Amerikan filmlerinde olan çocuklar
İki kelime, onu unutmayalım.
İki kelime.
delikanlı için.
Yaşı küçük erkek.
Hı hı.
Yaşı küçük erkek.
Yaşı küçük erkek. Amerikan filmlerinde ve dublajlarda kullanılıyor.
Yani Türkçe'ye çevrilirken,
Çevirilerde böyle kullanılıyor değil mi? Allah Allah. Bilemedim ya.
yani şimdi onlar little man diyorlar. Bizimkiler de böyle çeviriyor.
Harf alayım abi.
Genç adam.
Aman be.
Hey genç adam, ne yapmak istiyorsun?
Ya bunu nasıl bilmem ya.
Kaçırdık treni yalnız.
Bitti mi?
Ya bitmedi <laughs> tabii ki de. Cem Bey'e yetişemeyeceğiz artık ne yazık ki.
Neyse yabancı değil.
Yabancı değil. Buyurun gelsin bakalım efendim. Yeni soru. Diyor ki işlenmiş et ürünleri, salam sosis ve kahvaltılık satan dükkan.
Şarküteri.
Mutfak önemli değil ama şu şarküteriyi biliyorsunuz.
Tabii ki.
900 puan değerinde. Buyurun. Çok güzel abi.
Kaç puan oldu hocam?
3 tane kaldı. Buyurun. Son 9 harfli cevaptır. Gelsin görelim. Birbirine bağlanmış iki tekneden oluşan ve gezi tekneciliğinde kullanılan deniz taşıtı. Birbirine bağlanmış iki tekneden oluşan,
Evet. Neydi onun adı ya?
çoğunlukla yelkenli.
Yelkenli.
Gezi tekneciliğinde kullanılan deniz taşıtı.
Ya bilirsin bunu.
Biliyorum zaten de. Ekrandaki gibi değil. <laughs> Program, televizyon başındaki değil diyeceğim. Diyemiyorum. Televizyon başında hiç görmedim. Katamaran.
Buyurun.
Bravo.
900 puan daha. Kalıplaşmış bir tabirdir Can abi. İki kelimeden oluşmaktadır.
Hı.
İkinci kelime mastarla bitiyor. Mak diye mek diye bitiyor.
Mazhar Alanson.
Mastar olan son. Buyurun gelsin. Nasıl sorulmuş? Doğu mitolojisindeki, aynı zamanda İslam mitolojisi diye de geçer, cehennem cinlerini konu alan çok kızmak, çok öfkelenmek anlamında bir deyim.
Hı.
Uf.
Şu adama cehennem cini gibi, cehennem cinine dönüşüyorum.
Zebani. Hı. Harfim kalmadı değil mi?
İstediğiniz kadar alırsınız.
Bir tane harf alayım ya.
Bir tane alalım. Bir tane daha.
Bir tane alayım.
Bir tane daha.
Doğu mitolojisi.
Müsaadenizle durdurdum.
Doğu mitolojisinde cehennem cinlerini konu alan çok kızmak.
Çok öfkelenmek. Cehennem cinine dönüşüyorum bunu gördüğüm zaman.
İhsan çok zor yapmışsın ya.
İf çıktı abi.
İstanbul Film Festivali.
<laughs> Makmek diye bitiyor.
İfrit olmak mı?
Nedir?
İfrit olmak mı?
Bravo.
İfrit olmak 800 puan değerinde. Abi son soru iki kelimeden bitiyor. İki kelimeden <laughs> oluşuyor. MMA diye bitiyor. Beden derslerini hatırlayın. Ortaokuldaki, <laughs> lisedeki beden dersi.
Boş geçen.
Boş geçen dersleri hatırlayın. Hani
Çok hatırlamayayım istersen. <laughs>
<laughs> bazen sınav yaparlardı da bunu yaptırırlardı ya. Buyurun gelsin.
Eyvah.
Diyor ki sırt yere dönük olarak el ve ayak tabanları üzerinde beli kaldırarak yay biçiminde durma.
Ayda onun adı neydi ya?
Neydi o? Şu.
Evet evet.
Hani böyle şey gibi olurdu. Sanki üzerinden adam...
Köprü. Köprü.
Ne o?
Ne? Zaten yok, ne basıyorum ki? Köprü yapmak mı?
Köprü yapma.
Köprü kurmak.
Köprü kurma. 1000 puan değerinde 7200 oldu.
7200 mü oldu?
Güzel, çok güzel sonuç. Yani şu genç adamda takılmamıza rağmen neredeyse 1200 puan kaybettirdi.
Genç adam kötü oldu, evet.
8400'dür hakkınız. 8400'lük alkış.
Eyvallah, sağ olsun.
Bu mudur? Biraz daha kuvvetli. Çok rica ederim. Yani adıyla sanıyla yanı sıra kelime oyununun 2013'ün son şampiyonu, 2014'ün ilk şampiyonu kendileri. Bir tane daha.
Sağ ol. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Rakiplerime çok teşekkür ediyorum. <laughs> Bu dil bilgisiyle beni buraya taşıdılar sağ olsunlar.
Can Bey'den ümitliydiniz ama geçecek gibiydi.
Bana işte yani biraz dediğim hepimiz söylüyoruz ama gerçekten yarışmak, burada olmak çok güzel. Bu program insanlarda böyle zihin açan bir program. Televizyonda olduğu sürece izleyicisi olacağımız bir programa bizi konuk ettiniz. Çok mutlu olduk. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Çok değerli. Sizden duymak çok önemli. Sağ olun. Şimdi de Cem Bey'le birlikte son noktayı koyacağız efendim. Anagram sorumuz 10 harfli bir kelimenin harfleri karışmış olarak huzurunuza gelecek. 30 saniye içerisinde ne olduğunu bulabilirseniz 8700 puan kazanmıştınız. 8700 liraya dönüştüreceksiniz onu. Olmadı mı? İkinci bir aşaması var. Onu olmadığı zaman konuşuruz.
Okey.
Başlasın mı hemen?
Buyurun efendim.
Gelsin bakalım. Cem Bey'in son sorusu. Daha doğrusu harfleri karışmış olan 10 harfli kelimesi.
Evet.
Yardım da edebilirsiniz tabii bulursanız arka taraftan. Bu bir halk oyunumuz.
Halk oyunu.
Bu bir halk oyunumuz. Bulurlar. Siz hiç canınızı sıkmayın.
Evet.
Ege yöresi.
Harmandalı.
Harmandalı 8700.
Oynayacak mıyım?
<laughs> Yok.
Harmandalı'yı.
Arzu ederseniz vallahi izleriz.
Valla zor bir şey. Güzel bir oyun.
Oynarsak ödül ikiye kat.
Güzel bir oyun.
Orman <laughs> Harmandalı'yı oynarsa ikiye mi çarpıyor?
Tabii ikiye katlanıyor.
<laughs> Oynarsa ikiye çarp.
İhsan Bey oynayacaktı neredeyse zaten bir şey kalmadı.
Çok iyi.
<laughs>
Nazife Hanım şimdi Cem Bey de sizi geçti diye sürekli bir laf sokma derdindesiniz.
Değil mi abi ya?
Ama ne yapayım İhsan Bey?
Çok rica ederim. Çok güzel yarıştılar. Bütün yarışmacılarımız çok güzel yarıştılar. Can abiden başlayarak yılbaşı mesajlarını da alabilir miyim? Yeni yıl mesajlarını.
Tabii. 2014 yılı herkese mutluluk, sağlık getirsin. Mutlu geçsin.
Nazife ablacığım, alkış.
2014 yılı barış, huzur, sağlık, mutluluk. En başta sağlık versin herkese.
Ve top birlik.
<laughs> Lütfen.
Erdal abicim.
2014 yılının tüm insanlığa sevdikleri ve sevenleriyle huzur, mutluluk dolu bir yıl olmasını diliyorum.
<laughs> Bu kadar.
Gelmedi vallahi aklıma bir şey. Toparlayamadım sonunda.
Buyursunlar efendim.
Ben de herkese akıl sağlığı, <laughs> hakikaten bu program birazcık beyin jimnastiğine yönelik de olduğu için söylüyorum. Akıl olmadı mı hayat daha da zorlaşıyor. Elbette bütün o organlarla uyumlu <laughs> bir sağlıklı, mutlu bir yıl ve yıllar diliyorum herkese.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Siz orada otururken müsaadenizle kapatalım. Benim de bir mesajım var. 2013'te çok şeyler öğrendik. Şahsım adıma söylüyorum ki çok şeyler öğrendik. Her şeyden önce efendim kolektif bilinç nedir onu öğrendik. İnşallah gelişerek büyür. Çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bizi de öksüz bırakmayın. Hoşça kalın.